Allah Teâlâ'yı bilmek ve ibadet etmek. Mevla Teala bilinmeyeni murat etmiş ve bunun üzerine mahlukatı yaratmıştır. İnsan mahlukatın şereflisi olarak takdir edilmiş fakat bu üstünlük iman ve akıl nimetine sahip olup Allah Teala'yı bilmeye bağlanmıştır. Allah Teala'yı bilmenin manası insanların idrak seviyesine göre farklılık arz eder. Bu noktadaki hakiki bilme meziyeti marifet olarak tarif edilir ki hakikat sırrına ermiş, seyr-i suluk mertebelerini aşmış salihlerin bilmesidir. Her bir mükellef için farz olan bilme işi ise Allah Teala'yı sıfatları ve mahlukatı üzerinden tefekkürle tanımak ve mabut olarak tasdik etmektir. Bunun göstergesi ise zikrullah ve ibadettir. Allah Teala zikir hususunda Ahzab suresi 41. ayetinde şöyle buyurmuştur. Ey iman etmiş olan kimseler! Allah'ı vakitlerinizin ekserisinde takdis, tehlil ve tahmid gibi birçok övgü çeşitleriyle çokça anarak zikredin. Ulema zikrin lisani ve cinani yani dil ve kalp ile olmak üzere iki çeşit olduğunu belirtmiştir. Bu taksimata göre lisani zikir imanın göstergesi, cinani zikir ise kemalata erişme vesilesidir. Allah Teala'yı bilme ve zikretme konusunda bütün manaları Ra'd suresi 28. ayetinde şöyle açıklamaktadır. Hakka yönelenler o kimselerdir ki inanılması gereken tüm hakikatlere iman etmişler ve kalpleri Allah'ın rahmetini hatırlamakla varlığına ve birliğine delalet eden delilleri anmakla sükunete kavuşmaktadır. Agah olun ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.